Arkadaşlar araçları bize temin ettiği için Hasköy Akbak Plaza'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Oto'da Herşey kanalından selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda inceleyeceğimiz aracımız yeni Megane E-Tech.
Arkadaşlar artık Megane hem normal benzinli olarak hem de böyle S U V tarzı olarak gelecek. Yani bu araç aslında baktığınız zaman hatchback olarak geçse de ruhsatta bu araç bir S U V. Şöyle size jantlarını göstermek istiyorum.
Segmentinde tek yirmi inç janta sahip araç arkadaşlar.
Ve arkadaşlar aracın dışı hakkında size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Ve ledleri göstereyim, bir farları açıp farları göstereceğim. Yani harika. Aracın görüntüsü zaten çok apayrı duruyor. Yani bunu nasıl anlatırım, nasıl gösteririm bilmiyorum. Yani şöyle size göstereyim. Farlar zaten tamamen led. Aşırı şık duruyor. Şurada yine eski Megane'lardaki gibi C L E D tarzı bir S şeklinde diyebileceğim bir L E D var. Aşırı şık duruyor. Şöyle size aynaların detaylarını göstermek istiyorum. Şurası karbon tarzı böyle plastik bir malzeme. Şurası piyano black. Keşke şurayı da piyano black yapsalarmış. Güzel, daha güzel durabilirmiş. Ama göz alabilir hani burası çok fazla piyano black olursa. Orada arka kapı böyle açılıyor. Gayet şık. Ve evet arkadaşlar, aracın arka hacmini göstereceğim size şimdi. Şöyle arkaya oturalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi diz mesafem sıfıra sıfır, baş mesafem sıfıra sıfır. Austral'den birazcık daha dar bir arka tarafı var. Öyle diyebilirim Austral'le kıyaslayacak olursam. Buralar deri. Burası deri. Şuralar deri. Bunun arkası daha premium hissettiriyor arkadaşlar. Ee, Austral'e göre onu söyleyebilirim. Hani bu biraz daha premium bir araç. Ön tarafa geçtiğimizde de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şöyle aydınlatmalarımız var, gayet güzel. Şurada iki tane yine Type-C girişimiz var. Şöyle size koltukların tasarımlarını göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası böyle deri. Çok şık bir deri. Burası zaten aşırı yumuşak. Tavanımız antrasit diyebileceğim bir kıvamda, gayet güzel. Tavan çok güzel. Öndeki aydınlatmalar gördüğünüz gibi sarı renk biraz daha. Beyaz da sarı arası bir renk arkadaşlar. Gece sanırım daha güzel duracaktır. Çünkü etrafında ufak detaylar var. Şöyle size göstereyim netleyip. Göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Kapı içleri çok şık duruyor. Şu kapıyı kapatıp göstereyim. Uzaktaki kapıdan göstermeyelim. Kapı içi şu an ışık gelmediği için pek belli olmuyor ama çok şık, yumuşak. Hatta burası bildiğiniz şey yani. Yumuşacık. Evet arkadaşlar, telefon bulduk. Test ettiğimiz araçta. Burada dursun. Çok kurcalamaya gerek yok. Birinindir, gelir alır. Yerinde dursun. En azından nerede unutulduğu belli olsun. Şimdi birazdan bayi yetkililerine göre bilgilendiririm zaten. Şöyle bir aracın ön tarafına geçmek istiyorum arkadaşlar. Aracın ön tarafını çok merak ediyorum. Şu anda dikiz aynası aşırı gözüme çarptı. Arkadaşlar şöyle bir bagajını göstereceğim aracın. Bagajımız gayet geniş. Size buraya litresini de yazacağım ben. Araç gayet şık duruyor. Şurada bir ufak aydınlatmamız var, sarı renk. Keşke bu biraz daha beyaz veya iki tarafta olsaymış. Hani aslında büyük bir bagaj. Tabii ki bir tane yetmez de. Yani keşke iki tane koysalarmış. Şöyle bir şarj aletimiz var. Arkadaşlar şöyle bir şarj cihazımız var. Şöyle size bagajını göstereyim. Buraya max on kilo demişler. Şurada bir tane askımız, şurada bir tane askımız var. Ve elektrikli bir bagajımız maalesef yok arkadaşlar. Buradan tutup kapatıyorsunuz. Şöyle köpek balığı sırtı şeklinde bir antenimiz var. Gayet şık duruyor. Tabanımız siyah. Ve aracın artık kokpitine geçiyorum. Arkadaşlar hazır mısınız? Yani ben buradan açıldı. Aa, açıldı. Anahtarsız giriş çalıştırma arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Basıyorsunuz aynı Tesla'lardaki gibi, Porsche'lardaki gibi açılıyor. İçine geçelim. Arkadaşlar kapı içimiz bu şekilde. Buralar deri. Buralar yine deri. Buralar sert plastik, her araçta olduğu gibi. Burada odunumsu desenler var. Şurada ambiyans aydınlatmalarımız. Ve aracın şöyle içine geçelim artık. Arkadaşlar kapı kapanma sesleri çok böyle şöyle. Yani aslında tok ama içeriden tok hissettirmiyor. Dışarıdan tok hissettiriyor. Garip. Gerçekten çok hoşuma gitti bu. Araç şu anda çalışmıyor. Sport modda kullanılmış en son. Şuradan sürüş modlarını değiştirebiliyorsunuz. Şu an Eco moda aldım. Arkadaşlar aracın kokpiti aşırı güzel. Yine Avustralya'da olduğu gibi. Şurada telefonunuzu koyabileceğiniz bir yer var. Muhtemelen kablosuz şarjı destekliyordur. Kendi telefonumda deneyip size bunu söylerim.
Şurada kendi ayarlayabileceğiniz genişlikte bir göz var. Bayağı gidiyor bu arada. Şöyle torpidoyu açıp göstereceğim size. Gayet geniş. Kapatalım. Burada yine şöyle garip bir şekilde açılan bir kol dayamamız var. Arkadaşlar yani yani bu kol dayamayı böyle basarak açmak aslında daha kolay ama böyle ayarlamışlar. Benim çok garibime gitti ikidir. Yanlışlıkla çekmeye çalışıyorum. Şurada bir kol dayamamız var. Gayet derin ve geniş. Çok hoş. Şurada bir büyük bardaklığımız var. Onu da es geçmeyelim. Koltuk ısıtmamız. Bu da aktif. Şöyle klima menfezlerimiz var arkadaşlar. Onları göstereyim. Bu arada aşırı şık yani. Aşırı güzel bir detay. Yine bu klima menfezi aşırı güzel bir detay. Burası zaten biraz daha Kadjar'la bir... Kadjar? Ağız alışkanlığı arkadaşlar işte Avustralya yerine. Kadjar'ın yerine Avustralya geldiği için ağız alışkanlığı biz de Kadjar diyoruz hala. Şu an kendimi yaşlı hissettim. Şöyle dikiz aynasını göstereyim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sürüşe geçiyoruz.
Yine Akbak Otomotiv'deyiz değerli takipçilerimiz. Bu kez de Megane E-Tech'i te- test ediyoruz. Yine Akbak Otomotiv'den değerli arkadaşımız yanımızda. Size şimdi araçla ilgili bilgiler sunacak.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Şimdiki aracımız Megane E-Tech. Iconic en dolu versiyonu. Bir de bunlarda Tekno olarak adlandırılan bir alt versiyon var. iki yüz yirmi beygirlik güce sahip yüzde yüz elektrikli aracımızın içerisindeyiz. Aracımız dört yüz elli kilometre menzil sunan, e, elektrikli araçlar arasında da ilk çıktığı günden itibaren yüksek satış, satış hedefleriyle piyasaya sürülen bir araç. Ee, güzel bir araç. Yine Avustralya'da olduğu gibi yirmi bir adet gelişmiş güvenlik sistemi, e, ekstra olarak adaptif hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, bunların hepsi mevcuttur. Ee, hafızalı koltuk, kablosuz şarj özelliği, bel masaj destekli koltuğumuz, aynı zamanda koltuk ısıtma, ön cam ısıtma, bunların hepsi mevcut olan bir araç. Ee, içi gördüğünüz gibi çok geniş olan bir araç. Sportif görünümü yirmi inç jantlarıyla biraz daha Air Cross, crossover havası verilen, e, bir aracımızın içerisindeyiz. Yine çok talebi olan, e, satış rakamları da çıktığı günden itibaren çok ciddi şekilde yükselen bir araçtır. E, düşünen müşterilerimiz varsa yine yardımcı oluruz tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederiz.
Siz bir de şeye Samsun yoluna açtınız değil mi?
Evet evet. Samsun yolunda.
Neresinde?
Siteler kavşağını biliyorsunuz.
Tamam.
O siteler kavşağına alttan girmeyin.
Arkas'tan.
Heh, arkasını oraya geçin, alttan girmeyin. Üstten köprünün üstünden devam edin. Işıkları geçince sağda hemen.
Ha, tamam.
Alttan girerseniz yandaki cepte kalıyor. Oraya giriş biraz zorlaşıyor çünkü.
Demirciler sitesi diye geç.
Evet evet, demircilerin yanında hemen zaten. Yol üzerinde. Orada bizim ikinci şubemiz var. Megane E-Tech de bayağı talep gören bir araç.
Ya acayip şimdi ben şey yani Togg mu bu mu dese yani ben Togg'u kullanmadım ama
Aşırı talep görüyor. Aynen.
Evet.
ya ben tabii ki bunu tercih ederim.
Ya şimdi Renault'un şöyle bir avantajı oluyor aslında size. Ee, geçmişten bugüne on bir yıllık Zoe üretimiyle beraber Renault'un elektrikli ve hibrit konusunda tecrübesi çok fazla.
Evet ya.
Ya ta Fluence Z'ler vardı.
Tabii tabii Fluence Z, Zoe'den itibaren gelen bir deneyim var.
Zoe.
Yani elektrikli piyasasına yeni giren bir firma değil.
Aynen öyle.
En büyük avantajımız o ve Türkiye'nin her yerindeki yetkili servis ağlarında e, rahatlıkla parçası bulunabilen, rahatlıkla bu konuda e, üst düzey eğitim almış ustalarımız sayesinde de araç aldıktan sonra yaşayabileceğiniz sıkıntıları minimize ediyoruz.
Evet.
Bizim Renault'un servis ağı ile ilgili bir e, çok güzel bir anımız var.
Hı hı.
Bir gün Kayseri'ye gidiyorduk. Baba hatırlıyor musun? Fluence vardı o zamanlar. Bir ufak bir sıkıntı oldu.
Kayseri değil, Ayvalık.
Ayvalık'a mı gidiyorduk?
Ya ben yolda köpek çarpmış biri.
Evet.
O köpeğin üstünden geçtim. Ölü köpeğin üstünden.
Evet.
Altının şeyini kırdım. Davlumbazını.
Oo.
Balıkesir'de bir servise girdik. Hemen değiştirdik.
Aynen öyle. Yani Renault'un o konuda
Dediği gibi o, onu anlatıyor da Kayseri değil o.
Renault'un Ren-
Sen ufaktın o zaman.
Ha, Kayseri değil be. A, evet. Ya ondan dolayı tam hatırlayamadım.
Renault'un o konuda avantajı çok fazla. Türkiye'nin her yerine en geniş servis ağı olan firma. Yani biliyorsunuz yani tabii tabii.
Tabii canım, yolda giderken yaptık bunu yani. Kırdık hemen daha Ayvalık'a varmadan.
Aynen öyle.
Baba arkana araba geldi.
Çok fazla.
Yok şeyden herhalde Hasköy'ün oradaki lambalar yanınca bura
Aynen öyle.
şurada diyorum hemen yapalım bitirelim. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, Megane E-Tech videomuzdan bu kadardı. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.